İkitekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, en çok satan şehir bisikletlerinden biri olan Mosso'nun Legarde modelini inceleyeceğiz. Atilla abi, şimdi benim gördüğüm e, altus arka aktarıcı var, tourney ön aktarıcı var, yirmi bir vites, e, kilitlenebilir ön amortisör var, alüminyum kadrolu ve sek-, e, ne kadardı?
Evet. E, dokuz yüz seksen dokuz liralık.
dokuz yüz seksen dokuz lira gibi bir fiyatı var.
Evet.
Yani bence üzerindeki e, komponentler ve hani kalitesi, görünüş tipi gayet güzel. E sen de uzun zamandır kullanıyorsun elektrik kitiyle vesaire.
Evet, kesinlikle. Evet.
Hani bunun hakkında düşüncelerin nelerdir? Mosso'dan memnun musun?
Ee, ben çok memnunum Mosso'da. İlk başta şunu belirtmek isterim. Mosso Tayvanlı bir firma. Ee, yerli değil. Ee, Ümit Bisiklet tarafından Türkiye'ye getiriliyor. Türkiye'de montajı yapılıyor. Ee, ve Mosso kadro üreticisidir. Yani kendi kadrolarını kendi üretiyor. Aslında e, şu an piyasada satılan birçok büyük bisiklet markası Çin'den ve Tayvan'dan hazır kadrolar alır. Bunun üzerine bileşenlerini koyar ve bir bisiklet oluşturur. E, Mosso markası öyle değil. Kendi kadrosunu kendi üretmekle birlikte başka markalara da kadrolar üretmekte. Yani aslında bir kadro üreticisi bir firma karşımıza çıkan. E, Mosso kadrolarında e, üç kat inceltilmiş alüminyum kullanıyor. Dolayısıyla e, rakiplerine göre daha hafif kadrolar elde ediliyor. E, yine kendi kadrolarını kendi üreten bir firma da olduğu için fiyat olarak avantajı var. E, hani insanlar en çok şunu soruyor. bin lira bandında şehir bisikleti. Mosso bunlardan biri. E, ama hani Mosso incelediğimizde açıkçası diğer bisikletlere göre aynı fiyatta daha fazla şeyler vermekte. Bunun sebeplerinden yine biri de kendi kadrosu kendi ürettiği için e, daha ucuza mal ediyor e, ve dünyada satan bir marka olduğu için e, satış adetiniz ne kadar fazlaysa e, komponentleri de o kadar ucuza tedarik edebiliyorsunuz. Dolayısıyla daha ucuz bir bisiklet ortaya çıkıyor.
Mesela şimdi daha ucuz dedik Atilla abi. E, Legarde'nin hani sınıfındaki herhangi bir modele göre artısı nelerdir mesela bu fiyata?
Evet, bu fiyatta göre mesela kıyaslayacağımızda e, yani benim gördüğüm kadarıyla şu anda yirmi bir vitesli bin liraya kadar olan hiç bisiklette altus arka aktarıcı kullanılmıyor. E, bunda altus arka aktarıcısı var. E, yirmi dört vitesli modellerde de yine birçok markada Shimano Tourney kullanılıyor ön ve arka. E, Legarda yirmi dört vites modeli ön ve arka altus serisi. Göbekler Shimano. E, yani Cavalier'de gördüğümüz komponent esirgememe e, evet, bunda da karşıma çıkıyor.
Bunda da var aynısı.
Hani yine insanlar aslında bu trekking modelidir. Yani şehir bisikletlerini e, şehire, yani hibrit bisikletlerini şehire yakın ve araziye yakın olarak ayırabiliriz. E, Legarda biraz daha araziye yakın bir hibrit bisiklet. Çünkü maşasına baktığımızda evet e, böyle bir dağ bisiklet gibi bir maşası var.
Bana da öyle geldi. Biraz uzun çalışma mesafesi var. Evet.
E, bu da aslında bizim Türkiye yollarına biraz daha uygun bisiklet. Yani küçük bir amortisör hani belki işte trekkingde, stabilize yolda
Peki kilitlenebilir amortisör genelde bu fiyatta üzerinde geliyor mu yoksa bunun bir artı diyebilir miyiz?
e, Genelde geliyor ama gelmeyen markalarda var.
Var mı?
Evet. Hatta şöyle e, detaylı incelediğimizde bazı markalarda e, mesela Shimano'nun e, serisi şu anda hatırlayamadım ama ismini alüminyum fren kolları var. E, bin lira bandında bazı markalarda e, bu plastik oluyor ki hani oldukça fren performansı etkiliyor, ömrünü etkiliyor, düştüğünüzde kırılabiliyor. E, bunun gibi artılar var.
Ee, amortisör dedik. Bu arada Suntour mu, farklı bir marka mı?
E, Suntour değil, kendi markası.
Kendi markaları mı?
Yani muhtemelen Tayvanlı bir üretici yapıyor.
Peki kıyaslarsak nasıldır mesela?
E, sınıfına göre Suntour'la eşdeğer diyebilirim.
Sınıfına göre? Eşdeğer.
Evet. E, lastik olarak e, üzerinde yedi yüz çarpı otuz beş lastik var. E, seriye göre bazılarında Rubena çıkıyor, bazılarında Choyang çıkıyor. Muhtemelen e, bir aya kadar Rubena üretildi. Sonraki ayda Choyang, çünkü ilk gelenler de Rubena ile geliyor. Sonrakilerde Choyang'la çıktı. E, Choyang Rubena'dan ben daha performansını daha çok beğendim açıkçası. Rubena'da birkaç problem yaşadık. Lastik janttan çıkma problemi yaşadık. Garanti kapsamında Choyang'la değiştirildi ve problem çözüldü. E,
Onu şeyde, Cavalieri'de falan da duydum kullananlardan.
evet.
Rubena'da galiba öyle bir sıkıntı olabiliyormuş.
Evet, Rubena'da öyle bir sıkıntı var. Tabii hani tehlikeli de bir durum aslında. Yani seyir halindeyken e, çıkması.
Tehlikeli, evet.
E, çoğu yanklarda böyle bir şikayet, böyle bir problem yaşamadık. E, yani elli P S I'ye kadar bir sıkıntı yok. yetmiş beş P S I'lere çıkınca, yani max değerleri görünce bir anda e, çıkıyor. Hani böyle bir problem oldu. Özellikle Rubena çıkışları ekstra bir kontrolden geçiriyoruz e, müşterimize teslim etmeden önce. E, bunun dışında kadro dışındaki komponentler de yine gidon, gidon boğazı, e, sele borusu, Mosso'nun alüminyumu yine rakiplerine kıyasladığımızda daha hafif bir alüminyum kullandığını görüyoruz. E, hani bisikletle istenilen nedir? Güzel bir kadroya, güzel komponent, güzel fiyat.
Evet.
Mosso Legarda'da da bunların üçünü de görebiliyoruz açıkçası.
Aynen. Bakınca bisiklete o üçünü net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet. Evet. E, yirmi bir vitesli bisikletlerinde e, rulmanlı göbek kullanılıyor. E, yine Tayvan markası. yirmi dört viteslerde Shimano göbekler kullanılmaya başlıyor. Yine yirmi dört vitesin bir artısı ön alt olduğu gibi a, ön ve arka göbekler de Shimano serisine geçiyor. Biz elektrikli bisikletimizi e, yirmi dört vitesli bir e, Legarda yaptık. bin yedi yüz yirmi dört V fren seçtik. E, yine bu modellerin V freni, hidrolik freni e, ve maşasız modelleri de mevcut. E, hani ben V fren açıkçası taraftarı olduğum için evet, gereksiz ağırlık, gereksiz maliyetten kaçındım ve kendime V frenli bir kit yaptım.
Tabii şehir bisikleti hem hafiflik.
Hani ki oldukça yüksek hızlara çıkabiliyorum. Yani maksimum altmış kilometre yaptığım bayır aşağı. V fren gayet yeterli geldi bana.
Yani.
Ee, hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Arkadaşlar fiyat performans açısından oldukça uygun, başarılı bir model olan Mosso Legarde'yi incelemeye çalıştık Atilla abiyle birlikte. Umarız faydalı bir video olmuştur. Yine sizin bisiklet hakkında sorularınız olursa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.